Merhaba arkadaşlar, Aes Oyun'a hoş geldiniz ve bugün mod tanıtımlarının yeni bir bölümünü sizinle çekmekteyim. Oyunum çok kasıyor ve bunun için bir çare bulamadım, onun için böyle çekeceğim. Maalesef yani artık videoların çoğu böyle gelecek, böyle kasıntılı, iğrenç bir şekilde. Modumuz Teleportation modu, yani nedir? Işınlanma modu. Daha doğrusu kolay ışınlanmalı diyeyim. TP gibi düşünebilirsiniz ama lokasyonlar direkt hazır bir şekilde setlenmiş olacak komutlar. Crafting table'ımızda aşağıya bir Ender Pearl değil, pardon, ortaya bir Ender Pearl, aşağısına bir block of iron, üzerine glass ve sol tarafa ve sağ tarafa redstone koyarak oluşturuyoruz güzelim telepad'imizi. Telepad ne işe yarar? Telepad portalımız arkadaşlar. Bunu herhangi bir yere koyuyoruz ve bize şurada gördüğünüz inventory'mizdeki şeyi veriyor. Bunun ne olduğunu şimdi geleceğim. Buna ev dedim. Buna ne diyelim? Bacanağın evi. Bacanağın evi. Buna da bacanağın evi dedik. Burada sağ klik yaparsak tamam, her şey çalışıyor demek. Ve üzerine geldiğimizde burada lokasyonlar yazıyor. Mantık TP mantığı aynı şey. Ve bunları kırmak istiyorsak ben şu anda survival olmadığım için buna vursam bile kırılır ama bunu sağ klik yaparak kırıyoruz. Tabii ki bunu yapmayacaktım ben. Onun için bir daha yapıyorum bunu hemen. Ev dedim. Şimdi hayırlısı be gülüm diyerekten içine giriyorum. Bekliyorum. Bekliyorum. Ve hiçbir şey olmuyor. Nedenini bilmiyorum. Nedeni şu olabilir. Birkaç kere denedim. Bir bug var. Şu şekilde full yapmamız gerekiyor. Sonradan üzerine girdiğimde olmuştu. Hop. Heh, tamam. Üzerinde birazcık duruyorum. Şimdi burada bacanağın evi gözüküyor. Şuradan da kapayabiliriz. Bacanağın evine basıyorum ve bacanağın evine geliyor. Şimdi bunu başka bir yere daha koyalım. Mesela burası. Polat Alemdar. Alemdar. Diyelim. Hayırlısı be gülüm diyelim. Buraya da ne diyelim? Memati diyelim. Şimdi buraya girdiğimizde, beklediğimizde, lag'dan dolayı bir daha girdiğimizde ve bir daha denediğimde gördüğünüz gibi bütün yerler gözüküyor. Şimdi ev dersem eve. Buraya bir daha basıp Polat Alemdar diyeceğim şimdi de.
Hadi sene. Polat Alemdar dediğimizde Polat Alemdar'a gidiyor. Şimdi çok güzel bir şey göstereceğim arkadaşlar. Belki bayağı bir işinize yarar. Hemen şu portalı kullanarak geri gidelim. Kastımdan değil, size bir daha göstermek için yapıyorum bunu. Hareket etmeden azıcık duruyoruz. Aslında hareket etsek de olabilir. Şöyle falan. Ev diyelim. Ve şuradaki portalı neden koyduğumuzu düşünüyorsunuz büyük ihtimalle. Bunun nedeni Nether'la birlikte çok güzel çalışması. Haydi görelim. Şimdi Nether'dan dünyaya portalsız bir şekilde direkt teleport olacağım. Yani portal küçük portal olacak. Ve Nether'daki yani her türlü işimize yarayacak bu bir kere. Bu yaramayacak diye bir şey yok. Şimdi şuraya da koyuyorum. Hell diyor burada. Onun için ben bunun ismine Oh Hell Jesus diye değiştiriyorum. Jesus böyle mi yazılıyordu bilmiyorum. Üzerine geldiğimde evet çıktı. Peki ev dediğimizde ve boyut atlayarak evimize geldik. Bu mod tanıtımlık bu kadar. Çok kısa bir video olsun dedim. Kanal çok boş kaldı diye. Bazılarınız video için yırtınıyordunuz. <laughs> Özellikle Skype'ten gelen mesajlar. 5 gün önce video yükledim. Adamlar 3-4 haftadır video gelmiyor diyor. Ha bir de şunu söyleyeyim. Outlast diye bir oyun çıkmış. Çıkmıştı zaten. Biliyorsunuzdur umarım. Çünkü çok mükemmel sürpriz bir seri gelecek kanaldaki diğer arkadaşım Alperen'le. Alperen'in skinini bilmeyenler için şu anda ekrana koydum. Şu skin Alperen'e ait. Ve bayağı kopturacağız, döktüreceğiz. Kameralarımız falan olacak. Benim yüzümü de göreceksiniz bu nedenle. Yani öyle takılalım dedik Alperen'le. Benim yüzümü de göreceksiniz, Alperen'in yüzünde ikimiz de olacak ve Alperen videoyu kaydedecek. Oh yes motherfuckers diyerekten videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.